Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 2 Ağustos haftasında Balık burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Yükselen balıklarla ilgili bilgi almak içinse Astrolog Çınar Alsancak kanalımdaki haftalık videolardan faydalanabilirsiniz. Evet, bu haftanın enerjisinde gayet huzurlu, mutlu, işte duygusal olan anlamda böyle sevdiğiniz, değer verdiğiniz insanlarla vakit geçirmek, bazı sıkıntıları onların sıkıntısına derman olmak adına güzel bir haftaya başladınız. Cuma'ya kadar. Ama Cuma günü işte siz bu kadar iyilik yaparken Cuma günü iyilik yaptığınız insan sizi suçlayarak senin yüzünden oldu, bilmem ne oldu gibi böyle bir iftira enerjisiyle karşı karşıya kalabilir. Fazla didikleyici, fazla mükemmelliyetçi, sanki senin bunu yapmaya mecburmuşsun, sen bunu onun için yapmaya hakkın varmış gibi sana emirler yağdırabilir, sana dikte etmeye çalışabilir, ortalığı karıştırabilir. İşte bu iyiliğin karşılığında da böyle bir şey almak canını bayağı sıkacak. Yani affedersiniz bilmem neyle kovacaksınız karşınızdaki insanı. Ya da bu bir işte de olabilir. Yani şöyle aslında üzerine vazife olmayan işlere fazlasıyla iyi niyetli olarak girme diyor kartlar sana. Girersen burada ciddi sıkıntılarla karşı karşıya kalırsın. Mutlu aşklara bakalım. Evet, sizde bir sıkıntı var mı? Valla bu hafta mükemmel. Her şey güzel, toparlanmış. Hatta yemeğe çıkabilirsin, sinemaya gidebilirsin, konsere gidebilirsin. Gayet keyifli vakitler geçireceksiniz. Özellikle pazartesi, çarşamba, cuma, pazar. Hani birer gün arayla bir dinlenme molası, ertesi günün devam şeklinde. Gayet keyifli. Hatta ve hatta işle ilgili olabilir, bir parayla ilgili, bir evle ilgili çok önemli bazı adımlar da sizi bekleyebilir. Çok önemli kararlar da alabilirsiniz. Peki bana dönecek mi? Bitti ilişkimiz, döner mi? Pişman olur mu? İlahi adaleti bulur muyum? Bulamaz. Çünkü birazcık inatçı. Evet, aklında varsın. Bakın açık söyleyeyim. Aklında varsın. Ama ne yaşadıysanız biraz inada bindirmiş ve senden haber bekliyor bu hafta sanki. Bir ortak kişiyle aranda hani bir arkadaşınız varsa onunla böyle bir şey, hani bir ufak tiyo yollanabilir bilmem ne. Sanki senden bir şey bekliyor, bilgin olsun.
Peki yalnız olan arkadaşlara baktığımızda evet zaten kararsızsın, yeni bir aşka başlamak istemiyorsun, yalnız da kalmak istemiyorsun. Ama bir ilişkide ilişkiyi paylaşmak, bir ilişkiyi yaşamaya başlamak, sıfırdan yeni bir düzen kurmaya çalışmak seni daha da çok korkutur hale gelmiş. Ve bu yüzden hani kendine odaklanmak, kendini biraz daha ortaya koymak, bunlarlasın. Ama bence böyle bir tatil yeri varsa, bakın tatil yeri ya da böyle mola verdiğiniz, dinlendiğiniz bir yerde küçük bir yaz aşkı ya da orada filizlenecek bir şeylerin peşinde hafta sonu bulabilirsiniz. Bu tarz enerjisi yüksek olan, hani böyle fırsatları olan arkadaşlar bu hafta hani resmen uzakta bir yerde ama hani sosyal medyadan değil, uzakta bir yerde, senin bulunduğun yerden uzakta bir yerde birinin karşına çıkması çok daha olasılığı görünüyor. Yalan rüzgarı, mutsuz ilişkilere, sorunlu ilişkilere baktığımızda zaten bir kısır döngünün içindesin, zaten depresyondasın, zaten iyice fakirleşmişsin, hayal kırıklıkları yaşıyorsun, aldatılma, aldatma gibi kavramlar özellikle çarşamba günü çok ön planda. Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu hafta sen <laughs> Mars'a git, bence suyu sever ha. <laughs> Ne bu ya? Vallahi kartlar, ben bir şey yapmıyorum. Bakın İmparatoriçe ters gelmiş. Kupa dokuzlusu ters gelmiş. Kupa ikilisi ters gelmiş. Kupa tılsım beşlisi düz gelmiş. Yani ne kadar kaotik, uyumsuz, birbiriyle olan güzellikleri görmeyen kart varsa maşallah bir araya getirmişiz. Burada hayal kırıklığı, ay kartı, asılmış adam, değnek elçisi ters gelmiş, sen nasıl bir şeyler yapamayacağını bilmiyorsun, aldatma, kalp kırıklıkların çok fazla, toparlayabilir miyim diyorsun, karşındaki insanla konuşmaya çalışıyorsun hafta sonuna doğru, o sanki böyle hani zeytinyağı gibi üste çıkmaya çalışıyor, bir de üstüne seni ezmeye çalışıyor, iyice güçsüzleşmişsin. Bu hafta bu kadar gereksiz, bu kadar seni yoracak, bu kadar mutsuz edecek bir şeylerin peşinde koşturacağına, eğer hani bırak benim kartlarımı, sen gerçekten mutlu değilsen, sen gerçekten huzursuzsan, sen gerçekten keyif alamıyorsan bu ilişkiden, arkadaş bırak git. Hiç kendini yorma. Vallahi bak çok canım sıkıldı. Hani gerçekten kartları toparladım, şöyle kenara koydum. Burada bakın. Evet, bir ilişkiyi kurmak çok kolay değil. Bir ilişkiden kurtulmak da kolay değil. Bunun çok farkındayım. Ama sürekli bir eziyet, sürekli sen iyiye dair bir umut besleyerek, hani bana yorumlarda yazıyorsunuz, balığa hıncın mı var? Ondan sonra beyefendi balık ne zaman mutlu olacak, koç ne zaman mutlu olacak, huzura erecek. Sen ne zaman istersen anca o zaman huzura erirsin.
İşte bunu unutmaman gerekiyor. Bu çok önemli bir şey. Sen gerçekten kendin için, kendi mutluluğun için ne zaman çaba harcarsan işte o zaman mutlu olursun. Yoksa benim söylememle, onun söylemesiyle, Barış Özkırış'ın söylemesiyle, Devrim Dayıoğlu'nun söylemesiyle olmaz bu iş. Farkı bizlerin tek amacı sizin hayatlarınızda farkındalık yaratmaya çalışmak. Siz bu hayatı ancak kendinizle çözebilirsiniz, başkalarıyla değil. Lütfen beni yanlış anlamayın. Bunu sadece bir şeyleri fark etmeniz adına söylemeye çalışıyorum. Evet, iş, para, kariyer, maaşlı çalışan arkadaşlar, özellikle para konusunda bazı gerginlikler söz konusu olabilir ama bunlar çözülecek. Bu arada iş değiştirmek, tayin istemek, yapayım yapmayayım gibi çelişkiler noktasında kalan arkadaşlar, evet bu hafta Perşembe günü bazı şeyleri harekete geçişleri olacak ama istedikleri sonuçları da alamayabilirler. Ticaretle uğraşan küçük esnaf bu hafta çok şanslısın. Gerçekten hayatta kendi dengeni, iş hayatıyla ilgili dengeni oluşturmak, kendi gücünü bulmak adına çok güzel bir fırsatlar seni bekliyor olabilir. Özellikle de parayla ilgili. Büyük esnaf, büyük ticaretle uğraşan arkadaşlar belli fırsatlar var ama bunu yapıp yapmama konusunda kararsızsın. Burada sezgilerine güven. Zaten sezgilerin sana yapman ya da yapmaman gerektiği konusunda doğru bilgiyi verecek gibi de duruyor. Bu arada iş bulmak isteyen arkadaşlara baktığımızda özellikle Perşembe, Çarşamba sizin için iyi günler olacak gibi de duruyor. Aileyle olan ilişkilerimize baktığımızda evet bir uyumsuzluk enerjisi var. Bir bitirememe durumlarınız da var. Ne sıkıntı bitiyor ne çözümlenebiliyorsunuz. Ailenizle ilgili bazı konularda fazlasıyla sizin üstünüze yük düşecek bu hafta. Özellikle hafta sonu artık yeter diyeceksiniz. Bunu da söyleyeyim. Ev, emlak, arsa konularında evet bir fırsat var ama çok istediğin gibi bir fırsat olmayabilir. O yüzden böyle bir ikileme düşebilirsin. Miras konusunda güzel bir haber gelecek ama haber geliyor. Daha tam istediğiniz gibi olmuyor. Araba da bence böyle kafanda hani belirleyeceksin, önümüzdeki haftaya bırakacaksın araba alım ya da satımını, onu da söyleyelim. Bu arada özellikle böbrek rahatsızlıklarına bir tık dikkat edin ya da su içmeniz gerekiyorsa bu hafta bol su için o tarz ağrılardan kurtulun. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.